Merhaba değerli takipçilerim. Bugün hepimizin merakla beklediği bir konuyu ele alacağız. Dolar nereye gidiyor? Bu soru son dönemde hem kahve sohbetlerinin hem de ekonomi kulislerinin en çok konuşulan başlığı. Öncelikle global resme bakalım. ABD Merkez Bankası Fed'in politikaları doların seyrinde başrolü oynuyor. Son yıllarda enflasyonla mücadele için sert faiz artışları gördük ve bu da doları dünya genelinde güçlendirdi. Ancak şu anda Fed'den farklı sinyaller geliyor. Faiz artışları durma noktasında ve hatta önümüzdeki dönemde indirim sinyalleri var. Peki bu ne anlama geliyor? Fed'in faiz indirimleri doların gücünü bir miktar azaltabilir. Ama burada önemli bir detay var. Küresel belirsizlikler devam ettiği sürece dolar hala en güvenli liman olmaya devam edecek. Düşünün ki küresel ticaretin yaklaşık %60'ı dolar üzerinden yapılıyor ve merkez bankalarının rezervlerinin çoğu dolarda tutuluyor. Gelelim bizi doğrudan ilgilendiren kısma, Türkiye'de dolar ne olacak? Burada 3 temel faktör var. Birincisi enflasyon. Yüksek enflasyon TL'nin değer kaybetmesine neden oluyor. İkincisi Merkez Bankası'nın faiz politikası. Son dönemde atılan adımlarla bir miktar istikrar sağlandı. Ancak sürdürülebilirlik önemli. Üçüncüsü ise dış borç ve cari açık durumu. Güncel verilere baktığımızda dolar TL kuru 41.27 seviyelerinde seyrediyor. Geçen yıla göre yaklaşık %22'lik bir artış var. Enflasyon hala yüksek seyrediyor ve devletin orta vadeli programına göre bu yıl için %22,5 civarında bir beklenti var. Peki önümüzdeki dönemde ne beklemeliyiz? Kısa vadede 40-42 TL bandında bir dalgalanma görebiliriz. Fed'in faiz indirimi TL için küçük bir rahatlama sağlayabilir. Ancak iç dinamikler, özellikle enflasyon ve dış borç durumu kurun seyrinde belirleyici olmaya devam edecek. Uzun vadede TL'nin değer kazanabilmesi için bazı önemli adımların atılması gerekiyor. Enflasyonun ciddi şekilde kontrol altına alınması, faiz politikalarının ekonomik gerçeklerle uyumlu olması ve yapısal reformların devam etmesi şart. Şunu da unutmamak lazım. Dolar sadece bir yatırım aracı değil, aynı zamanda küresel ticaretin ve finansal sistemin temel taşı. Bu yüzden ani düşüşler beklemek gerçekçi olmaz. Ancak ekonomide atılacak doğru adımlar TL'nin değer kaybını sınırlayabilir ve hatta orta vadede istikrar sağlayabilir. Son olarak size önemli bir hatırlatma. Yatırım kararlarınızı tek bir analize dayandırmayın. Farklı senaryoları değerlendirin ve risk toleransınıza göre hareket edin. Her zaman çeşitlendirme stratejisi izleyin. Sizin bu konudaki düşünceleriniz neler? Dolar önümüzdeki dönemde nasıl bir seyir izleyecek? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tür ekonomi analizlerini faydalı buluyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.